Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim ilk vlogumuz. Benim adım Melis, 19 yaşındayım. Evliyim, bu da eşim.
Здравейте, приятели, аз съм Билито. Това ни е първия клип, дето създаваме <laughs> заедно с моята жена. Evliyiz oldu. Ne kadar oldu?
6 aydır evliyiz.
6 ay oldu. 7. ay yola çıktı. Bu artık belki 5. mi 6. video çektik hani size.
<laughs>
Çok heyecanlıyız. Tam nasıl konuşacağımızı bilmiyoruz. Yolculuk şimdi nereye? İlk videomuzu çekeceğiz. Güzel, çok güzel bir yere gideceğiz.
Kara gidiyoruz.
Kar ama çok güzel. Onu da artık kısmetse işte yolda bir şeyler olursa güzel, sizlerle paylaşacağız.
Sizlerle paylaşacağız. Her bir detayı.
Hani hiç can sıkmayın, olacak o.
Olacak o. <laughs> Evet arkadaşlar, daha az kaldı. Gelmek üzereyiz.
Evet.
Daha sonra yolları falan da gösteririm.
Yok, 40 kilometre kaldı.
Daha 40 kilometre kaldı.
40. Daha 40 kilometre kaldı. Bir de kaldı oynama. Ondan yapacağız diye човек işte.
Gelmiş bulunmaktayız.
Bakalım kar var.
Kar gördük acık. Arkada orada kocamın arkasına görebilirsiniz.
Az var. Ama
Şimdilik acık var ama daha yüksekliğe gideriz. Ama çok güzel. Baksanıza. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Geldik. Arkada kar var. Kocişim orada giyiniyor.
ben nasıl çıkacağım? Ben işte burada.
<laughs>
Ne çekesiniz mi?
Çok güzel. Sonra yine çeker. Burası çok güzel. Kocam orada. Eşim yani. Kar çok derin. Çok güzel.
Çok güzel kar.
Gelmenizi hani <laughs> tavsiye ederim.
Siz pis fakirler.
Gelin. Çünkü çok güzel bir yer burası. Çok muhteşem.
Здравейте, приятели. Тук съм малко на сняг.
<laughs>
Сняг.
Çok derin, çok güzel.
Çok güzel.
Ha! <laughs>
Yatayım.
Yat. <laughs> Yatamazsın.
Yatayım. Tamam mı?
Yatamazsın.
Hadi at sen.
Hadi yapalım seni.
Hadi at sen.
Atayım mı?
Hadi at ki.
Titanic misali. Şimdi benim kocam ne haberi? Biz donduk arkadaşlar. Tavsiye, eldiven alın kendinize.
Ne yaptık?
Bizim gibi olmayın eldivensiz. Çünkü ellerimiz donmuş.
Eldiven önemli.
Eldiven önemliymiş. Bunu öğrendik bugün. Ama çok güzel bir yer. Baksanıza, çocuklar orada oynuyor falan, uşaklar. Evet. Çok güzel bir yer. Muhteşem. Ve burada vardı bir zamanlar şey, ayıcık. Şimdi yok ayıcık.
Acıktık. Onur karıyor. Güneş. Çok güzel.